Aşık olmadım aslında. En iyi benim programına da e, aşkı yaşamak için geldim.
Hiç balık aldın mı? Balık besledin mi?
Arada şu Rus aksanı yapsam mı yapmasam mı diye düşünüp düz konuştuğunun farkına vardım. Hemen cevaplayayım. Besledim.
Öyle bir şey düşünmedim.
Bir an oldu gibi geldi bana.
Yok, olmadı.
Peki Boris.
Besledin mi hiç?
Besledim.
Ne kadar bir süre?
Ya babamın vardı. Babam daha çok ilgileniyordu ama yani ben de atıyordum yemlerini. Ee, babam iki üç sene baktı kanka.
Nasıl vefat ettiler?
Etmediler.
Etmediler. Ne, sonsuzluğa mı karıştılar?
Akvaryuma, hayır, akvaryuma geri verdi babam onları. Ben ilgilenemiyorum dedi. Babam o ara yöneticiliğe tekrardan başladı.
Hiç balığınız ölmedi mi yani?
Vakti olmuyordu. Ben balık öldürdüm. Kırarak akvaryumu vefat ettiler. Benim yüzümden çok küçüktüm.
Akvaryumu kırdın.
Evet, vefat etti hepsi.
Ama vefat etmez ki öyle, hemen bardağa bir su koyup içine atsalardı.
Küçüktüm kanka.
Hayır.
Ya ona kafam çalışmıyordu.
Sen evde tek miydin?
Evde kuzenimleydim. Babaannemlerdeydik. Akvaryumu kırdık. Akvaryumdan balıklar yere düştü.
Babaannenin balıkları mı?
So- evet, sonra balık e, akvaryumu çöpe attık. Balıkları da e, yanına bıraktık yani şey olsun diye. Hani gözükmesin diye. Sonra geldiler, akvaryum nerede falan, halı ıslak dediler ve öğrendiler.
Peki kuzenin kaç yaşındaydı?
Kuzenim benden bir yaş büyük.
Yani ikiniz de küçüktünüz. Yaş kaç yaş sularında oldu bu olay?
yedi sekiz, yedi sekiz.
yedi sekiz. Evde ikinizden başka kimse yok muydu? Bende de şöyle bir hikaye oldu. Nacizane.
Naçizane.
Nacizane.
Na, tamam, öyle okunuyor olsun. Hadi bakalım. Evet.
Ee, balık aldık.
Evet.
Ondan sonra ben de ondan önce su kaplumbağası besliyordum.
Bir adı var mıydı?
Berkut.
Okey.
Berkut'u bilir misin?
Hangisi şey olan mı? Karakter olan mı?
Hı hı.
Evet. Şarkı söylüyor mu?
Sen Berkut'u biliyor musun?
Berkut yaz bir göreyim. Bilmiyorum.
Ne?
Heidelberg.
Yazabileceğim mi peki? Evet.
Ünlü sanatçı Berkut'u yoğun iş bilen bilir.
Evet.
Berkut yoğun ve stresli çalışır.
Evet.
Sen kimsin lan? Halının den hali.
Berkut'u halı reklamı çekimlerinde yakaladık.
Dikkat şu an çıkabilir.
Yeter ya! Yeter! Yere yatıp kalkıyorum ben burada dört seferdir.
Berkut yeni çektiği reklamında adeta kılı kırk yarıyor, işine çok titizleniyordu.
İşinizi düzgün yapın. Çıldırtmayın! Yeter! Lan! Şşt, kamera! Bak!
Evet.
Neyse sonra Berkut vefat etti. Hakkın rahmetine kavuştu.
Toprağı bol olsun.
Amin. Ben de dedim ki ben bir daha su kaplumbağası bakamam. Çok üzdü beni su kaplumbağasının ölümü.
Evet.
Hani Berkut benim için özel kalsın.
Berkut e, şöyle mi vefat etti peki böyle hani eceliyle?
Berkut sekiz kere öldü.
Hı? Ne?
sekiz kere öldü Berkut. Yani ben Berkut'un, arkadaşlar hemen açıklıyorum. Ben Berkut'u aldım. Sonra geceleri yatıyorum. Mesela aradan dört ay geçiyor, beş ay geçiyor. Anneme diyorum ki anne bu Berkut hiç hareket etmiyor diyorum. Annem de diyor ki ya oğlum diyor, o diyor uyuyor diyor. Kış uykusuna yatmış diyor. Tamam mı? Dinle. Bir gün sonra geliyorum. Berkut capcanlı. Annemler Berkut ölünce hep yenisini almışlar. Bu aşağı yukarı dört sene devam etti. Ben Berkut'un dört sene yaşadığını düşünürken aslında sekiz tane Berkut değişmiş. Bunu çok büyüdükten sonra öğrendim. Çok büyüdükten sonra öğrendim. Neyse, Berkut'u uğurladık. Ben de dedim ki bir tane ben balık istiyorum dedim. Artık kaplumbağa bakamam dedim. Tamam mı? Çok üzüldüm Berkut'un ölümüne. Bir de ilk kez öldü sanıyorum ya ben. Anladın mı?
Anneme dedim ki